Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Okulsis ve Zoom'la ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu videoyu onun için çekeceğim. Birincisi, bazı arkadaşlarımızın bana gönderdiği hata mesajları, işte girememedeki bazı problemleri vardı. Bunları ortadan kaldırabilmek için bir önemli bir hatırlatma yapacağım. Bir tane hata şuydu, işte host'un gelmesini bekleyiniz diye. Tabii İngilizce yazıyor bunu. Host'un gelmesini bekleyiniz demesi ne, neden bu şekilde yapıyor? Öncelikle zaten host sizsiniz ama sizi niye bekletiyor bu? Onu cevabını vereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi e, ben bunu şöyle bir örnekle göstereyim. Öncelikle şuradan bir çıkayım. Bu neydi? E, şuradaki bakın Zoom programı. Launch dediğim Zoom programı, mobil versiyonu gibi yani. Şimdi şöyle yapalım. İsterseniz ben bir Okulsis'e gireyim. Herhangi bir dersi başlatayım. Ondan sonra başlattıktan sonra ben bana şu cevabı verecek. İşte host'un gelmesini bekleyin diyecek. Bakın. Bugün Perşembe. Perşembe günkü Almanca dersine girmeye çalışayım. Ee, burada eğer ben giriş hesabımla giriş yaptıysam karşıma direkt açılacak. Ama bakın ne diyor? Please wait for the host to start this meeting diyor. Yani host'un gelmesini bekleyin önce diyor. Şimdi bunu kapattım. Bunu nasıl ortadan kaldıracağım? Bakın şimdi arkadaşlar, şu masa üstündeki launch programı var. Bu launch programını çalıştırıyorum. Az önceki gösterdiğim yerde. Sonra sign in diyorum. Siz buraya başka bir hesap varsa veya hiç hesap yoksa bunun içinde o zaman aynı uyarıyı verir. Ne yapıyorum? Giriş yapacağım. Sign in with Google. Mail hesabımla giriş yapıyorum. Oturumun açılmasını bekliyorum. Evet, şuradan bastığımda artık normal giriş yapacak. Bakın. Şuradaki isminizi ya da resminizi burada görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Önemli olan bu. Daha sonra Okulsis'e dönüp tekrar dersinizi başlatabilirsiniz. Sizin yaşadığınız program budur. Şey, problem budur. Şimdi başka bir şey daha göstereceğim. Ee, sizin e, video görüntünüz karşıda yansıyor. Görünüyor öğrenciler tarafından. Bunun arka planını değiştirebiliyorsunuz. Yani evinizin içindeki herhangi bir yer olmasın arkadaşlar bu. Daha istediğiniz nerede olmak istiyorsanız orada olsun. Böyle bir hayal edin. Böyle bir şeyler hayal edin. Ben mesela bu dersi anlatırken sınıfın içinde akıllı tahtanın önünde durmak isterim. E, aynı evimde evimde yapıyorum ama bunu sınıfın içindeymiş gibi göstereceğim. Bununla ilgili bir ayar var. Bu ayarı size göstereceğim. Bakın bu e, şimdi şuradaki masa üstündeki launch programını açtım. Açtıktan sonra ayar kısmına basıyorum.
Ayar kısmında bakın burada ayarlar geliyor. Ve e, virtual background diyor. Oraya tıkladım. Şu anda ekranda hiçbir şey yok. Bakın ekranda hiçbir şey yok. Benim arka planım var. Ben ne yapacağım? Buraya bir arka plan ekleyeceğim. Şöyle yapayım. Bir yansıma yapıyor güneş. Yansıma yaptırıyor şöyle. Heh. Bakın arkadaşlar, artı tuşuna basıyorum. Add image diyorum. Ben daha önceden internetten görseller kısmından, Google'dan görseller kısmından bir akıllı tahta fotoğrafı indirdim. Siz de böyle bir şey indirebilirsiniz. Bakın indirdim. Buna tıkladım. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu anda e, okulun sınıfın içindeyim ve Fatih e, yazıyor. İstersem şöyle manzaralı bir yerde de ders yapabilirim. Ya da e, Norveç'teki kuzey ışıklarının şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi. Sizler bu şekilde ders anlatabilirsiniz. Bence mantıklı. Yeşilliğin, otların içinde ya da arka tarafta bir fizik öğretmenimiz bunu anlatırken arka tarafta güneşin e, ve arkadan dünyanın uzaydan görüntüsünü anlatabilir. Yani böyle değişik resimler koyabilirsiniz. Bu da size bir ek bilgiydi arkadaşlar.
Okulsis'te <clears throat> e, bu haftaki derslerin linklerini aynısını aslında bizler e, diğer haftaya aktarabiliriz. Tekrar bir daha oturum e, oluşturmaya, ders oluşturmaya gerek kalmaz. Bunun için şöyle bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi ben kendi okul sisteme geldim. Buradan ders içeriklerim dedim fakat giriş yapmadı. Pardon. Şuradan hemen tekrar bir daha giriş yapayım. Şimdi bir de şu var. Okulsis uzun süre sizde açık kalırsa e, bunu hata veriyor sürekli. Onun için siz tekrar şöyle yapıp bakın. Şöyle yapıp tekrar baştan bir daha girebiliyorsunuz Okulsis'e. O zaman hiçbir problem kalmaz. Gayet sıfırdan açılır. Bazı arkadaşlarım da Okulsis açılmıyor, neden açılmıyor diye soruyorlardı. Bundan dolayı olabilir yani. E, ders içeriklerim kısmına geldi. Bakın bu sarı e, levhanın e, şu anda saatin bu saatte olduğunu söylüyor. Bu saat dilimlerinde dersin olduğunu söylüyor. Şimdi diyelim ki bur buraya bakalım, yirmi sekizi ve ayın dördü arasında olan tarihler. Biz ne yapacağız? Aynı gelecek hafta bakın, gelecek haftaki plana bakın. Gelecek haftaki planda buraları bomboş. Ben şimdi buraları dolduracağım. Ee, şöyle yapacağım. Bakın Salı günü dokuz G'nin Almanca dersi var. Bunun için şunu yapacağım. Kalem işaretine tıkladım ve şu linki alıyorum. Kopyaladım.
Şöyle kopyaladım. Kapattım bunu. Geldim salı gününe. Bakın salı günü. Tekrar artıya bastım. Az önce kopyaladığımı buraya yapıştırıyorum linki. Ve buraya da işte Almanca yazıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu kadar kolay. Yani şimdi bu gelecek haftaya yükledim bunları. Diğerlerini de bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde. Bu da size büyük bir kolaylık olacak. Unutmayın. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. İnşallah faydalı olur bunlar. İyi günler.